Herkese tekrar merhaba, ben Alper, OyuncununRüyası kanalımıza da yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün e, yepyeni bir video olan, gördüğünüz gibi, bir dakika. Bak onu. Nerede? Bir kişiye it's not good. Bizden bu. Ee, kale dışına çıkmak istemiyorum, hayır. Ah. Neyse, bugün yepyeni bir video olan e, Mount and Blade Warband Napoleonic Wars oynuyoruz. E, evet, öküz gibi bir server buldum. yüz otuz iki kişi oynuyor. Yani şu anda yüz yirmi küsür kişi oynuyor. elli yedi elli sekiz. Aynen. yüz on küsür yüz yirmi kişi oynuyor ve on ikide izleyici var. Ee, Avusturya'yım. Avusturya'yız. Ee, takımca. Ee, daha yeni girdim. Arkada bir video render olduğu için çok düşük F P S alıyordum, ondan bekledim. Ama F P S şu an yükseldi ve merhaba. Hoş geldin. Ve çok yakınım şu anda. Ne-, neden kameraya bu kadar yakınım ben? Kulaklarınızı çok rahatsız etmemek için. Şunu da kapatayım. Allah Allah, böyle bir bayrak yoktu. Ben bu oyunun abi açık açık hani bir ara hani arkadaşla köpeğiydik. Biz böyle bir bayrak yoktu abi. Hani Yeniçerili bir bayrak oyunda yok öyle bir şey. Bak abi, sana bu kaleyi savunma taktiğini veriyorum. Buraya ve buraya şey kazarsan abi. Ee, bak koruduk zaten. Ha, aman ha. Şey koyarsan abi, ka-, hendek kazarsan hendeyi normal bir şekilde de kırılamıyor ya. Hiçbir şekilde ele geçiremezler. Bu kadar diyorum bak. Hiçbir şekilde ele geçiremezler bak. Allah sizin... Hayır, human versus bot istemiyorum ben. Ben bu heh, yüz yirmi dört kişi oynuyormuş. Nasıl başka bir tarafından kullanılıyor ya? It's fucking impossible. Oğlum yeryüzündeki tek Abdühore benim. Hani ünlü bir isim de değil. Başka kim kullanabilir?
kırk bir kişiye niye düştü server ya? iki bin on ikiden beri ben bu serverda kesin oynadım. Tam benim oynadığım zamana denk geliyor çünkü. Abi mühendis ya. Yeniden canlanmama beş dakika varmış. Yok be. Yok canım. Anam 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 anam. Bak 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 bak. Nasıl geliyorlar? Nasıl geliyorlar? Canlanabilir miyim artık? Şaka şaka şakaysa hoş değil yalnız. Hı. Şimdi bayrak burada. Kılıç. Ulan sesler. What the fuck voice ya. Hook hook. otuz iki otuz iki altmış kişi. Şu anda altmış küsür kişi var. İden ahoy suka bilyat. Davay davay. Ruski. Abi bak, e, şimdi güzel bir savunma yaparsak hoş olacak. E, bak of bu abi anılar. Bak şuradan şeyle gelebiliyorlar. Şu kalenin etrafını tekneyle gelebilirler. Abi bu eski harita. Güzel. O anılarım canlandı bak. Biz abi arkadaşla oynuyorduk. Hani bilgisayarlar yan yanaydı. Hani onlar bize geldi. Abi bir tane klan, komple klanın serverı veya başka bir klan girmiş abi. Saldırıdaydık. Bir düzen var ama nasıl bir düzen? Böyle komutan var. Yanında sancaktarları duruyor böyle. Önünde bir sürü asker var. İnsanlar abi, onlardan olmayan insanlar bile onların yanına o düzenle geçiyor. Biz dahil. Biz de o düzenle geçtik abi. Bu kimse bozmuyor. Hani çok kimse birbirini tekle, tekmelemiyor, trollemiyor. Çok güzel bir şey abi. Ben sancaktar oldum böyle, adamın gittim arkasında durdum komutanın. Fransa'ydık, adam bir de Napolyon'u aldı. Oy babam oy yani. Güzel de. Beni koruyun lan. Vursanıza. Olur. Ya arıyor, arıyor ciddi mi ya?
Gel. Gel ulan. Tüh. Bu. Ulan can oluyordu bak. İyi ki can yok. Bu, bu kale savunulmaz. Çok, çok büyük. Ve ben kapıyı bulamadım. Kapıyı bulsam kapıya bir savunma çekerdim de. God shooting Kaiser. Yine de buraya bir savunma çekebiliriz bak. Kaç inşaat puanı var? yüz doksan bir. Abi sesler yalnız çok iyi. Abi bak buraya siper yapacağız hani. Yapacak bir şey yok. Siperleri şey yapacağız çünkü duvarları tutmaya çalışmak bir yerden sonra aptallık olur. Ve bizim bizim adamlar neden süvari alıyor? Bu oyuncu kim bilmiyorum. Ondan hayır dedim. Ve abi iki tane... Ne oluyor lan? Keskin nişancı. Abi bak bu, bu or, oraları bir yerden sonra tutmaya çalışmak aptallık. Sikeyim sıçtık. Geldiler yalnız. O Napolyon. Bana mı vuracaksın? Aptala bak. Siktir git. Korusana beni. Arkadan yemeyiz inşallah. Ya! <laughs> Orospu çocuğu premiumlar.
Ya, ya hayır, ben eski server istiyorum. Halo. Halo. Abi girer misin? Adam gibi video çekmeye çalışıyoruz. Ulan bu değil miydi? Z M'de Epic Siege'ine herkesi mi oyundan atıp duruyor? on dört kişi. Abi dur, bu, bu, bu kalede saldırı da güzeldi. Ben hep İskoç olurum burada. Ama İskoç'un da şöyle kötü bir tarafı var. Kafası engelliyor abi. Abi Epic Siege değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Epic Siege değilmiş. Bir şunu sürelim. Sürüyorduk. Tekne sürelim de birazcık. Ok tuşlarıyla sürüyorsunuz bu arada. Kamerayı donduramıyorum. Ha. Hoppa, başladık oynamaya. Çık çık çık. Fuck you. Tahir. Tahir yazıyordu da orada ondan. Yoksa <laughs> isme bir kastım yok. Ya geç. İstemiyorum human versus yaratık. Abi Epic Siege değil miydi ya? Vallahi durdurup bakacağım bir şeye. Fuck, server mı kapandı? Abi Epic Siege'di, çok iyi hatırlıyorum. Ben çok iyi hatırlayamıyorum demek ki. Baksana. Ulan yüz, yüz kişilik server da bir anda öyle puf diye yok olmaz ki. Bak, kapalı yapalım. Oyuncular. Oha. Yuuu. Ölüm kalım, kuşatma, jailbreak, Commander, jailbreak'in videosunu çekmiştik hatırlarsanız. Bot survival. Merak ettim.
Galiba sadece I am Sir Bitch. Ha, hatırlıyorum bunu. Botlar fütursuzca saldırırken biz de kalenin içinde hayatta kalmaya çalışıyoruz. Do- doğarsam yakın bir zamanda bir yararım olacak yani. Oh be, arşidük olacağız be. Bayraktar olalım. Fuck this shit. Hadi sekiz yüz elli beş bin altı yüz yetmiş doksan iki kişilik server'a girdik. Bere, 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 bere. Aa, yanlış oldu. Birlik seçimi. Piyade müsketi, tüfek, karabina, piyade müsketi aynen. Sneak peek. Abi bak böyle bir şey vardı. Harita vardı. Açık alan bayağı büyük bir haritaydı. Bir de evler falan vardı. Böyle köyler vardı abi. Biz bir, bir takım olduk böyle. Hani rastgele hiç konuşmuyoruz. Hiçbir zaman konuşmuyoruz abi. Rastgele abi. Girdik evin içine böyle bir tane mühendis, bir tane topçu. Evin içinde de top var. O da var. Evin içinde top var. Bir tane mühendis, bir tane topçu, bir tane subay, bir tane bayrakçı. üç dört kişi de biz şeyiz. Normal adamız hani. Tüfekçi. Abi mühendis bir savunma, kapıya, topçu öyle. De subay bir bok yapmıyor. Bayraktar bayrak sallıyor falan böyle. Orada, orada bir savunduk abi var ya takım. Bütün takım ölürken Allahu Akbar. Line up on beacon. Beacon ne lan?
Abi what the fuck?
Gott schütze den Kaiser! Gott schütze den Kaiser!
Bir dakika ya, ben yanlış geldim. Ben pa- pardon ben yanlış geldim. Merhaba abi. Merhaba Ömer. Ömer merhaba dedik. Evet.
Gott schütze den Kaiser!
Abi bir dakika ya. Vay be, bildiğin düzenli anılar.
Auf geht's!
Tamam Gott Sting Kaiser ya. Allah Kaiser ne, ne, ne anlamak
Gott schütze den Kaiser!
Shooting'inizi de Kaiser'ınızı da ya. Ben de bağıracağım.
Schlag! Verteidigt!
Abi shut up diye bağırdım ya.
Kompanie! Zu mir!
Sen ne yapıyorsun? Aman ya Rabbim. Aha. Ölüyor. Ölüyorlar. Vuramadım. Si sıçtık. Aman kanatlar. Bayan get in line. Sikerim line'ını lan. Line'ı yardılar zaten, ölüyoruz. Bak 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 kaçaklara bak. Don't hide. Kimselik bir server lan bu. Oğlum bayrak kaldı. Olmaz lan öyle. Öldük. Bay- bayrak kaldı ama bayrak öyle durmaz ki. Adamların ortasında bayrak kaldı.
Auf geht's, Kameraden!
Bayraktar olabiliyoruz mu? Birlik seçimi. Yes, ben ben bayrak taşımak istiyorum. Tamam. Ben ben bayrak taşıyacağım. Abi çok sevdim. Çok çok güzel bir mod. Ama bak ne zaman benim eğlendiğim bir video olsa kimse izlemiyor videoyu. Öyle bir şey var. Ben bak mesela bir, bir ara bir Rocket League videosu çekmiştim. Sevmedi. İşte G T A beş çektim. O çok güzeldi. Onu daha yüklemedim ama öyle bir şey de var. Şimdi biraz da bok atmayalım yani. Ama genelde sevdiğim, çekmeyi sevdiğim videolar izlenmiyor ama bu Napoleonic Wars olduğu için hani bir zaten artısı var hani bir elli yetmiş izlenmeyle falan başlıyor bu video. <laughs> kırk beş izlendi. Vallahi götümü bırakırım. Hani Warband'den de izlenmeyeceksek artık yani. Herhalde zaten Türkiye camiasında ilk Napoleonic videosu çeken benim yani. yetmiş bin izlenme var videoda. What the fuck? O velet şeyimle hem de. Bu kadar izlenme var. Aa, bizim adamlar ölmüş. Bi- bizim turuncular ölmüş. Kırmızılılar. Aha bak. Bak dedim böyle bir bayrak yok. Vallahi yoktu. Eskiden yoktu yani. Götlerin. Can we please have battle roleplay? Nope. <laughs> Fuck you. Server roleplay server. Aha bunlar bizimkiler. Ne- neden böyle ağzımı yuvarlaya yuvarlaya konuşuyorum ya? Bunlar bizimkiler mi? Bu mu? Putin. Bu kim? Obama mı? Hiç. Dolaşalım birazcık. Yok, bu da bizimkilerden değil. Aha, en sevdiğim. Denizci. Hadi Mink. Mink değil mi bu? Yok, Stephen'mış. Aha bizim İngilizceci. Bir el daha oynan oynanılacak. O kadar. Bir el daha oynanılacak. doksan altı doksan altı elli dokuz otuz yedi canlı mı? Nah biter bu. Savaş nah biter. Ne, ne yapsak ki? dokuz dakika boyunca. Abi canlı yayın olsa mesela küçük bir oyun oynarsak. Mesela Hexagon ne işte. Küçük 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 oyunlar. Buradan sonrasını kestim. Ee, on beğeni ve yüz izlenmeden sonra ikinci kısmı gelecek. Bunu şu anda karar verdim. Bilmiyorum, belki gelmese de gelir. Bilmiyorum. Neyse, görüşürüz.